Bir zamanlar sevimli bir ayı yavrusu varmış. O da arkadaşları gibi büyük bir ormanda yaşarmış. Ayıcık, yaz mevsimi boyunca çok eğlenmiş, arkadaşlarıyla gezmiş, birbirinden güzel oyunlara katılmış. Ne var ki yaz mevsimi bitmiş, sonbahar gelince de arkadaşları okula başlamış. Anne ve babası, yavrum, sen de okula git. Bak, bütün arkadaşların orada. Onlar gibi bilgili, becerikli olmak istemez misin, demişler. Ayıcık, ben her şeyi biliyorum zaten, demiş. Okula gidip de ne yapayım, deyip bahçeye çıkmış. Ama oyun oynayacak bir arkadaş bulamamış. En iyisi tavşan teyzeye gideyim. Bana masal anlatır diyerek yola çıkmış. Bir de şarkı uydurmuş. Sulu sulu armutlar, kara beyaz mordutlar. Bak ayıcık geliyor, kaçıp gitsin haydutlar. Ormanın öteki ucundaki eve varınca kapıyı çalmış. Kimse açmamış. Kapıda asılı duran kağıda bakmış, bir şey anlamamış. Nasıl anlasın ki, okumayı bilmiyormuş çünkü. O kadar yolu boşuna geldim, diyerek üzülmüş. Biraz da korkmuş, hemen geriye dönmüş. Başka bir yola sapmadan yürümüş de yürümüş. Uzaktan kulağına güzel bir şarkı gelmiş. O yöne doğru yürüyünce karşısına çiçekler içinde bir okul çıkmış. Bahçedeki çocuklar hem oyun oynuyor hem de şarkı söylüyorlarmış. Ayıcık, çiçeklerin arkasından bakınca arkadaşlarını görmüş. Onların yanında olmayı çok isterdim, diye düşünmüş. O sırada birisi omzuna dokunmuş. Tavşan teyze, ne arıyorsun burada? Yoksa sen de mi okula başladın, diye sormuş. Ayıcık, kem küm etmiş. Yok, size uğramıştım da, diyebilmiş ancak. Tavşan teyze, kapıya yazı yazmıştım. Okula gidiyorum diye. Demek okudun, buraya geldin. Ne diyecektin bana? Ayıcık, ne diyeceğini şaşırmış. Hiç demiş sadece, başı önünde oradan ayrılmış. Yolda yürürken aklına kaplumbağa dede gelmiş. Bana arkadaşlık eder, oyun oynarız. En iyisi onda gideyim diye düşünmüş. Kapıyı çalmış, kimse açmamış. Kapının yanında bir bank varmış, üzerinde de bir kağıt. Ayıcık kağıttaki yazıyı okuyamamış. Herhalde okula gidiyorum diye yazı yazmış diye düşünmüş.
Banka oturup beklemeye başlamış. Çok geçmeden kaplumbağa dede görünmüş. "Ne yaptın sen, yazıyı okumadın mı?" diye bağırmış. Ayıcık şaşırıp kalkmış. "Okudum," demiş. "Okula gittiğinizi yazmışsınız, ben de sizi bekliyordum." Kaplumbağa gülmüş. "Kağıtta dikkat boyalıdır, oturmayın yazıyordu. Sen de oturdun, her yerin boya oldu işte," demiş. Ayıcık çok utanmış ve bir an önce okula başlamak için evin yolunu tutmuş.